Ey gönlü perişan eden aşk tanesi, gel de uslansın senle atan yüreğim. Ay ışığı süzülüyor gülüşünden gökyüzüne inci misali. Sarhoş olsam izlerken doyasıya gözlerini. Yıldızları seyredelim birlikte usanmadan, tek tek sayalım her birini bıkmadan. Sen ki gönlümde aşksın papatya kalpli kadın, İncitmem severim sonsuza dek koparmadan. Bir gelsen gönlüme açsan papatya gibi, bir sevsen bu aşkla yanıp tutuşan şairi, taç yapar başına papatyadan, gönül tahtına oturtur. Ömrünü ömrüne katmak için çırpınıp durur. Kelimeler yetmez anlatmaya çalışsam da seni. Papatyalar esinlenir senden açarken yapraklarını. Feryat eden gönlümün ilacı sende papatya prensesi. Bir gün gelip sever misin aşkına köle olan bu şairi?